UNESCO tarafından gastronomi kenti ağına dahil edilen Hatay'da Büyükşehir Belediyesi tarafından açılan gastronomi evinde Fransızlar döneminde yapılan mortadella yemeği Hataylılarla buluşturuldu. 2017 yılında UNESCO tarafından Hatay'ın UNESCO gastronomi ağına dahil edilmesinin ardından ilin tarih ve kültür zenginliğiyle harmanlanmış lezzetlerini tanıtmak amacıyla Büyükşehir Belediyesi tarafından geçtiğimiz yıl Mart ayında açılan UNESCO Hatay Gastronomi Evi, geçmiş ile geleceğin kombinasyonunu sağlayarak Hataylılara eşsiz lezzetler sunuyor. Unutulmaya yüz tutmuş ve tarihi Fransızlar dönemine dayanan mortadella yemeği, Antakya'nın baharatları ile eşsiz bir lezzete bürünüyor. Hatay Gastronomi Evi Şefi Süleyman Demirel, mortadella yemeğinin Fransızlar döneminden günümüze kadar geldiğini belirterek şöyle konuştu.
Mortadella Antakya mutfağına Hristiyanların yaşadığı dönemden kalma bir yemek. Mortadella sıcak yemek olarak tüketildiği gibi soğuk meze olarak da tüketilebiliyor. Eskiden Antakya'nın merkez bölgelerinde Fransızların yaşadığı dönemlerde hayvanın, yani genel olarak bu dana olarak tercih ediliyor. Kaba eti dediğimiz sinirsiz etinden dövülme suretiyle dövme et elde ediliyor. O etin içerisine Antep fıstığı, çam fıstığı ekleniyor. Daha sonra Antakya'nın yöresel baharatları ekleniyor ve yoğruluyor. Aynı zamanda onun daha kıvamlı ve hacimli olabilmesi için Antakya'nın yöresel kakeleri var. Kake burada her fırında bulabilirsiniz. Nohut mayasıyla yapılır. O da galeta unu gibi, yani günümüzde galeta unu gibi ufaltılarak kıymaya yediriliyor. Daha sonra bu rulo şeklinde sarılıyor. Güzel bir jelatin yardımıyla sarılabilir. Streç, tülbent, bu tercihe göre değişebilir. Daha sonra bu kızgın tavada mühürleme, bizim mutfakta mühürleme diye kullandığımız tabirle 1-2 tur çevriliyor. Ardından sirkeli suda haşlanıyor. Ortalama pişme süresi 25 ile 30 dakika arasında. Et sinirsiz olduğu için çok endişelenmemek lazım yerken. Zaten etin pişme derecesi çok uygun oluyor. Yani yerinde oluyor 25 dakika sonunda. Daha sonra arzuya göre biz burada patates püresiyle servis ediyoruz. Başka şekilde servis edenler de var. Biz en son üzerine domates sosu yapıyoruz. Yani mortadella piştikten sonra domatesleri rendeliyoruz. Sarımsak ilavesi yapıyoruz. Soteliyoruz. Domates sosu da mortadella'nın üzerine ekliyoruz. Bu şekilde altında püre ile birlikte servis ediyoruz. Bu lezzet aslında unutulmaya yüz tutmuş bir lezzet. Biz de burada onların araştırmalarını yapıyoruz. Derinlemesine araştırmalar yapıyoruz. Antakya çok medeniyetli bir şehir.
Bir yer. O yüzden hepsine mümkün olduğunca dokunmaya çalışıyoruz, bulmaya çalışıyoruz yemeklerini. Mortadella'yı bulduğumuzda bu şekilde biz bir şekilde menümüze ekledik ve buradaki Antakya'ya gelen misafirlerimizin beğenisine sunmaya başladık.
Ben evet ilk kez tattım ve çok beğendim. Yani güzel bir lezzet.
İsmini biliyor musunuz?
Mortadella.
Antakya'ya özgü bir yemek.
Evet, yöresel yemek.
Daha önce başka bir yerde tattınız mı ya da gördünüz mü?
Hayır, daha önce başka bir yerde tatmadım. İlk defa burada tadıyorum.
Tadı nasıl? Tadından falan bahsedelim.
Yani sosunu ve etini çok beğendim ben. Çok güzel.